Yani şu an kriz var mı? Yok diyorlar ya hani. Biz kan ağlıyoruz. Hiç kimsenin haberi yok. Herkes diyor ki mekanlar dolu, onlar dolu. Bunu herkes kredi kartlarına sarmış durumda. Eskiden 5 kişi evde otururdu, bir kişi çalışırdı. 5 çocuğa, eşine, ona buna bakardı. Şimdi bir evde 10 kişi çalışıyor, bir evi geçindiremiyor mu? Geçindiremiyor. Bu mu ekonomik kriz değil dedikleri şey? Artık şey kalmadı yani. Orta kesim diye kalmadı. Zengin çok zengin, fakir çok fakir oldu artık yani. Daha ne diyeyim ki? Markete gidiyorsun. Eskiden kilolarca aldığımız meyveleri şimdi 2 tane alıyoruz. Aman çocuklarımız yesin. O da çocuklarımız için, kendimiz almıyoruz. İşte arkanda bak incirin kilosu. Ne kadar? 160 lira. Ben bir kilo incir alsam içinden 6 tane 7 tane çıkacak. Ben evde 4 kişiyim. İkişer tane adam başı yiyemeyeceğim bile. Al sana ekonomik kriz işte. Her şeyi taneyle almaya başladım. Kendim üretmeye başladım. Bahçeme onu bunu ekmeye başladım. Yani salatalığın kilosu olmuş, almış başını gidiyor. Biber desen ona keza. Sonra diyorlar ki mevsiminde yiyin. E işte mevsimi. Mevsimi teyzenin bir tanesi diyor ya hani yemeyin diyor. Yemiyorum. Ama şimdi ben bu mevsimde domatesin zamanı, salatalığın zamanı, biberin zamanı, karpuzun zamanı. Ben bunları ekstrem bir dönemde istemiyorum ki. Bol olduğu zaman istiyorum. Ama yine yapamıyorum, yine yiyemiyorum. Her şey taneye döndük artık. Sağlık açısından doğru düzgün beslenemiyoruz. Makarnaya, pilava, ona buna yükleniyoruz. Çocuklarımıza en şeyimiz bile yani bir yumurta protein değil mi? En ucuz protein oydu. Şimdi yumurtanın tanesi olmuş 3 lira, 4 lira. Etin yanına yanaşılmıyor, sütün yanına yanaşılmıyor. Peynirin 400 liradan aşağıya kilosu yok. E ben bunları çocuğuma yedirmezsem benim çocuğum nasıl sağlıklı olacak? Beden olarak nasıl sağlıklı olacak? E yarın öbür gün okulda hani nasıl başarılı olacak? Her şey birbirine zincir olarak, halka olarak ekli. Okuldan liste veriyorlar elimize. Bir de devlet okuluna gidiyorum ben. Devlet okulu bas bas bağırıyorlar. İşte biz kitaplarınızı bilmemlerinizi. Zaten verdiği kitaplarda hiçbir şey yok.
Bakanlık şeyi yasakladı. Mesela kaynak kitapları yasakladı ama bakanlığın verdiği, Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği kitaplar da çok iç açıcı değil. İte kaka öyle gidiyor. Elimdeki liste var. Almazsam çocuğumun ihtiyacı eksik kalıyor. Bütçemi zorluyorum ama almak zorundayım. Çünkü benim çocuğum okulda diyor ki anne benim oyum eksik, anne benim buyum eksik. Bir anne baba olarak da çocuğunun bir şeylerinin eksik olmasını istemiyorsun mecburen. Daha alışverişe başlamadık bakalım. İkinci sınıfa gidiyor. Pazartesi günü neler olacak, başımıza neler gelecek? Ben kılı kırk yarmaya başladım. Eskiden bazı şeylerin mesela bunu gördüğüm zaman fiyatına bakmazdım. Şimdi nerede ucuz diye ben onu koşturuyorum. Artık marketten de alışveriş edemez hale geldik. Ben hafta içleri semt pazarlarına, o da akşamüstü gitmeye çalışıyorum yani, anladınız mı? Akşamüstü daha ucuz oluyor. Daha neyini anlatayım? Ama diyorlar ki Kadıköy'de yaşıyorsun. Kadıköy'de yaşamıyorum. Kadıköy'de yaşıyorum ama kira vererek yaşamıyorum. Kira vererek yaşadığım bir yer olmuş olsa zaten Kadıköy'ü tercih etmem. 60 bin lira, 70 bin lira kiralar. Kayınvalidemin evi var. Kayınvalidemin evinde oturuyorum. 70 bin lira kira verip bir kişinin çalışmasıyla zaten geçinemem. Artık kılı kırk yarmaya başladık yani. Ekonomik olarak da öyleyiz. Kadın olarak, bu kadın için daha da zor. Akşam olduğu zaman illaki sofraya bir şey girecek. İllaki yani o kadın olarak sanki o sorumluluk senin üstünde olmuş oluyor. Kadın daha çok etkileniyor bu krizden bence. 20 senedir bütün her şeyimiz elimizden gitti. Fabrikalarımız elimizden gitti. Yerli üretimimiz elimizden gitti. Çiftçimiz mahvoldu. Elimizde olan her şey şu an yurt dışından, oradan buradan ithal ediyoruz. Bu saatten sonra neyi düzeltebiliriz ki? Bence çok zor artık bu saatten sonra. Ben şunu da geçtim. Ben kendim için düşünmüyorum ama benim çocuğum sıkıntıda yani. Gençler sıkıntıda. Gençler üniversite okuyor. Bakıyorum baristalık yapıyor, garsonluk yapıyor. O aileler onları okutmak için dünyanın emeğini harcıyorlar, dünyanın parasını harcıyorlar. İş yok. Buldukları iş çocukların maaşları belli, asgari ücret belli. Ağzımızı açabiliyor muyuz artık? Hakkımızı arayamıyoruz artık. Sonra da insanlar şunu demeye başladı. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Ne zaman ki bize ucu dokunduğu an herkes isyan edecek. İsyan edenlerin sesini de kesiyorlar zaten. O yüzden insanlar mecburen susup oturuyor. Daha net başka bir şey yok yani. Bizi inşallah bundan sonra güzel günler bekler.
Başımızdaki Cumhurbaşkanımız destekliyor olup olmamam önemli değil ama saygı duyuyorum. Sonuçta bu Türkiye'nin Cumhurbaşkanı. Ama lütfen birazcık da hani şöyle bir yerlere baksın yani. Hep gözleri havalarda olmasın. Birazcık aşağılara baksın. O evet, istesek de istemesek de, sevsek de sevmesek de, desteklesek de desteklemesek de, o partiden olsak da olmasak da şu an bizi yöneten insanlar onlar. O yüzden biz de bu Türkiye'nin vatandaşıyız. Lütfen parti ayrımı yapmadan, insan ayrımı yapmadan, Kürt, Türk, Laz, o, bu, Çerkez diye ayrım yapmadan lütfen birazcık çevremize bakalım. Bence baştakiler bunun farkına varırsa, hep bana Rabbene demezlerse bence düzelecek diye düşünüyorum.
Nerede ucuz gidiyorum, en ucuz 25 lira dediler. Biber almaya gidiyorum, kırmızı biber alacağım yani. 30, 50, 40 aşağı yok. Yani bilemediğin işte biber. Çok pahalı, her şey çok pahalı, alamıyoruz. Pahalı hepsi. Uyduruk halk ekmeği şu kadarcık. Şöyle minnacık, o bile 10 lira oldu. Halk ekmeği bile 10 lira. Buyur ye. Fırınlarda da ekmekçi. Kirada da oturuyorum. Hangi birini yapacağım? Eşim emekli, ben emekliyim. Onları vereceğiz. Ne yiyip içeceğiz? Kiramı zor ödüyorum. Yani ödeyemiyorum gibi bir şey yani. Oğlan da çalışıyor. Hep beraber ödüyoruz ortak ama seneye bir de zam gelecek Nisan'da. Düşünüyorum vay halime. Hiç iyi bulmuyorum. Çocuklarımıza hiçbir şey kalmıyor. Geleceğimiz sıfır. Hiç vallahi bir şey kalmadı. Doğamız bozuldu, hayvanlar öyle, ekonomi öyle. Hangi bir insanlar katlediliyor? Bilmiyorum yani. Allah bu başımızdakilere de şey yapsın yani, birazcık gözlerini açıp da bir çözüm bulsunlar. Doğayı bile bile girip yakıp yıkıp vatana, millete küfreder gibi. Yani doğa, sen ne istiyorsun durduğun yerde doğada? Yani insanlarımızda da birazcık sıkılık olsun. Böyle rahat olmasınlar. Gene başımızdakiler yapacak bunları. Yoksa insanlar durduğum yerde yan baktın, hadi öldüreyim seni. Var mı böyle bir dünya? Trafiğimiz öyle. Ben geçtim, sen geçtin kavgası. Yani sen ben konuşmazsak, sesimizi duyuramazsak vay halimize.
Ekonomik kriz herkesi çok etkiliyor. Emeklisini, gencini, en çok da kadınları etkiliyor. Çünkü Türkiye'de mutfak dediğimizde, mutfakla ilgili kısımlar kadından sorulan şeyler.
Ve hani erkek bir şekilde kazandığının normal klasik aile yapısında kadına verir ve kadın onu idare etmeye çalışır. Ama insanların et yiyemediği, meyve sebze yiyemediği, dört tarafı, üç tarafımızın denizlerle çevrili olduğu yerde balık tüketemediğimiz ve aslında gerçekten insanların artık temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale geldiği bir ülkede yaşıyoruz. Yani hani bunun nasıl düzelir, nasıl yapılır? Ben şunu söyleyeyim, yani biz 2000 krizini yaşadık, 2001 krizini yaşadık, 96 krizini yaşadık. Oradaki krizlerle bugünkü krizler arasındaki temel fark, orada kriz olduğu kabul edilirdi ve çözüm yolları aranırdı. Yani enflasyon %150'lerdeyken, %100'lerdeyken, %40'larda bir enflasyon oranıyla çözüm bulunamaz yani. Temel problem bugün yaşanan temel problem gerçekliklerin konuşulamıyor olması ve bunlarla ilgili önemli adımlar atılamıyor olması. Ama tabii kadınlar burada en çok etkilenenler diyorum. Şu anda okullar açılıyor. Benim çocuğum üniversitede okuyor ama iki çocuğu olan, üç çocuğu olan insanlar, devlet okulları arkadaşlarımdan duyuyorum, kayıtlar için 100 bin liralardan açılıyor. İşçisi, emeklisi, emekçisi, hani bu parayı nasıl karşılayacak bilmiyorum. Devlet var ama yok aslında. Yani Milli Eğitim'e şikayet ediyorsunuz, olmuyor. Yani dolayısıyla zorlu bir süreç ama ben umudumuzu yitirmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bunun için bize dayatılan değil, istediğimiz şeyler için mücadele vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Belki temel şey örgütlenmek. Politik insanların bile korkutularak hiçbir şey yapamayacağı bir pozisyona sokulduğu bir siyasal iklim içinde yaşıyoruz maalesef. İnsanları da anlıyorum yani o eski cesaret, çünkü eskiden böyle bir şey yaptığınızda anayasal hakkınız, hala anayasal hakkımız ve bunun karşılığında herhangi bir risk teşkil etmiyordu. Ama bugün haklarımızı aradığımızda bile ciddi riskler altındayız. Anayasal haklarımız ortadan kaldırılmış durumda. Onun için hani ben insanlara da bir şey diyemiyorum. Buradaki temel hareket örgütlü olup hep birlikte buna karşı dimdik durmak gerekiyor. Şimdi eskiden insanlar, dar gelirli insanlarımız Cerrahpaşa'ya gidebiliyordu, Çapa'ya gidebiliyordu. Marmara Üniversitesi'nin hastanelerine gidip oradaki sağlık hizmetlerinden kendi koşulları çerçevesinde yararlanabiliyorlardı. Bugün ama baktığımızda O köklü hastanelerden iz kalmadı. Oranın hani fedakar, cefakar hekimleri artık yoklar ve birçoğu hekimler özel hastanelerde sürekli para tuzağına çevrilen bir yapı içine mahkum edilmiş durumda. Dolayısıyla yani aslında çürüme nereden başlıyor? Çürüme yargıdan başlıyor, sonra eğitime gidiyor, sonra sağlığa gidiyor. Bugün belki umudumuzu kıran en önemli etkenlerden birisi aslında her şeyin topyekün aynı anda çürümüş olması. Bu da aslında vatandaş olarak beni çok umutsuzluğa götürüyor ama yine söylüyorum, tam da istenen nokta o. Belki de bizim bunu kırıp biraz daha örgütlü bir yapı içinde hareket etmemiz gerekiyor. Ben hep şuna inanmışımdır. Bizim gibi az gelişmiş ülkelerdeki en büyük sıkıntıyı ve acıyı kadınlar çeker. Hele bizim gibi bugün kadının giyimine, kuşamına, kaç çocuk yapılacağına, ne yapacağına, nasıl giyeceğine, nasıl gezeceğine karışılan bir iklimde, siyasal iklimde her şey çok zor. Tabii ki konuşmamın başında da söyledim. Yani bu ülkedeki ekonomik krizden en fazla etkilenen kadınlar. Çünkü evini geçindirmek zorunda, yuvasını geçindirmek zorunda. Buna karşılık erkek şiddetiyle mücadele etmek zorunda. Dolayısıyla çok doğrudan etkileyen bir şey. Yani ekonomik krizin en çok vurduğu kitle kadınlar. Yani bunu çok net söyleyebiliriz. Yani bir kere sorunu kabul etmek gerekiyor. Sorunu kabul ettiğimizde ve çözüm, mantıklı çözümlerle bir yola girildiğinde bence hepimiz acı reçeteleri defalarca içtik ve sonucunun iyi olduğunu bilirsek biz ona katlanabiliriz. Ama şu anda bir sonraki adımımızı göremiyoruz. Mevzu o.
İnsanların gelirleri giderlerini karşılamıyor. Eskiden mesela evde babalarımız tek çalışırdı. 5 çocuk, 6 çocuk. Biz okula da giderdik, giyinirdik de. Her türlü güzel güzel geçinirdik. Gıdamızı da alırdık. Ama şimdi öyle değil yani. Gelir giderin çok gerisinde. Bir kira mesela ev kiraları en az 20-30 bin lira. En azı o da. Bunun için de işte emekli maaşları da ortada zaten. Biz de emekliyiz. Yani vicdansızlık, başka bir şey demiyorum. Kimse halkını düşünmüyor yani bu ülkede. Halkı düşünen yok. Bakıyoruz milletvekilleri, bakanlar en lüks yerlerde, tatillerde, orada burada keyif yapıyorlar. Halk şey içinde yani. İnsanlar pazarları artık akşamları gidiyorlar tam şey saatinde. İşte kalan şeyleri karıştırıyorlar, gıdaları karıştırıyorlar. O şekilde geçinmeye çalışıyor emekliler. Yani genel emeklilerin çoğu böyle.
Yani bu devleti benim babam mesela 40 yıl hizmet etmiş. 40 yıl sonunda aldığı emekli parası, yani anneme bağlanan, babam vefat etti, anneme bağlanan 13 bin lira. 13 bin lirayla kadın kirada oturuyor. Nasıl geçinecek? Açlık sınırı 40 bin diyorsun. Ne yapacak yani bu kadın? Kimseye muhtaç olmamış yıllarca. Benim babam kimseye muhtaç etmemiş annemi. Yani kadın gelmiş 70-75 yaşına, bu saatten sonra ne yapacak? Çalışacak mı kadın? Çözüm işte ancak bu AK Parti başımızdan defolup giderse çözüm olacak inşallah.
Sadece hani halkın yapabileceği bir şey yok. Sadece hani seçimlerde bir şey yapabilirler. O yüzden seçimlerini yaparken ekstra düşünsünler.